Bu kitap bizi bilinmezliğin karanlıklarından bilinirliğin aydınlığına çıkarıyor elhamdülillah. Allah-u Teala'ya hamdolsun. Bizi yarattı fakat başıboş bırakmadı. Peygamberler gönderdi, onlara kitaplar gönderdi, bize kendisini tanıttı. Yolumuzu aydınlattı elhamdülillah. Dünyada bir serseri gibi yaşamıyoruz. Yol alırken de acı tecrübelerin verdiği işte yanılma, tecrübe eder insanlar. İyiyi bulmaya çalışırlar. Bu arada ömürleri heder olur gider. Bu bir yazık oluştur. İnsanın ömrü o kadar uzun da değil. Deneme yanılma metoduyla harcanacak kadar bir ömrümüz de yok. O yüzden Allah-u Teala nasıl inanacağımızı, dünya işlerini nasıl yapacağımızı, nasıl evleneceğimizi, nasıl boşanacağımızı, ticari hayatımızda, zirai hayatımızda, sanat hayatımızda, zanaat hayatımızda, işçilikte, memurlukta hangi ölçülere, kanunlara uyacağımızı, hakkın, hukukun ne olduğunu bize açıklıyor. Ahlakın iyisini, kötüsünü bizlere açıklıyor. Bu arada ruhumuzun sağlığı için aynı zamanda kendisine de bir şükür ifade edecek, ibadetlerimizi de bize öğretiyor. Bir gün bu dünya hayatı bitecek. Allah'ın vaadi haktır. Mutlaka bu da olacaktır. Kıyamet kopacaktır. Dünya hayatı bizi aldatmasın. Seri-u zeval olduğunu, teşekkür ederim hocam, sağ olun. Seri-u zeval olduğunu işte yaşımız başımız gösteriyor. Dün çocuktuk, bugün ihtiyar olduk, ne de çabuk. Geçmez dediğimiz nice günlerimiz bitti. Bir zamanlar mektep biter mi derdik, bitti. Bu memuriyet biter mi derdik, bitti. Demek ki bu ömür de bitecek yani. Şair atalarımın gittiği yere ben de gideceğim diyor. Önemli olan bu dünyanın bizi aldatmaması. Önceki derslerimizde dünyanın iki yönünden bahsetmiştik. Biri Cenab-ı Allah'ın sanatını gösteren harika yön. Ne kadar güzel.
Ne kadar harika yaratılmış. Yani şu gökyüzü, şu yeryüzü, şu dağlar, şu tepeler, şu sular, şu hayvanlar, şu böcekler, şu çiçekler, şu insanın kendisi. İlim gösteriyor, hikmet gösteriyor, sanat gösteriyor, kudret gösteriyor, güç kuvvet gösteriyor. Subhanallah. İnsanlar bunlara bakarak bunlar bir yaratıcı, bunlar bir yaratan elbette vardır diyor yani. Ve onu mutlu etmek için davranmak hakikaten insanın kendisini de mutlu ediyor. Bir de bizim bu yolu alırken karşımızda şeytan diye bir varlık var. O da ilk insanla bir macerası var. Gururundan, kibirinden dolayı cehennemi boylamış ama onu Adem'den zannediyor ahmak. Adem'in bütün çocuklarını düşman, bizi bu yoldan saptırmak istiyor. Maalesef insanların da bir kısmı ona uymuş kafirler, onlar da şeytanlaşmışlar. Onlar da Müslümanları yollarından alıkoymak istiyorlar. Kafirlerin dünyada da ahirette de azabı çok şiddetlidir. Hakikaten böyle dıştan bakarsanız varlıklı gibi görünen o insanların içine girerseniz hayatlarında hiç mutlu olmadıklarını görürsünüz. Esas mutluluk imandadır, salih ameldedir, güzel işler yapmaktadır, hak ve hukuka riayet etmektedir, ahlaklı olmaktadır. Kimseyi incitmemektedir. Bilakis başkalarına ikram etmededir mutluluk. Bunu bize elhamdülillah dinimiz öğretmiştir. İslam ile insan psikolojisi, insanın ruh dünyası, insanın beden dünyası o kadar uyumludur ki. Neden? İkisini de yaratan aynı Allah'tır. İkisine de kanunlar koymuştur. Bunlara uyulursa tıkır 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 işler gider, insanlar mesut olurlar. Ama kafir olunca yaptığı çirkinliği güzel görüyor maalesef. Ne yapalım? Biz yeryüzündeki bütün insanlar Müslüman olsun isterdik. Ama olmuyor. Allah öyle murad etmemiş. Allah insana diyor ki ben seni hayvan yerine koymuyorum. Ben seni bitki yerine koymuyorum. Ben sana akıl verdim. Onlara bir kanun koydum. Zamanı gelince topraktan çıkıyor, büyüyor, yemiş veriyor. Yok oluyorlar. Güneşe dedim ki buradan doğ, buradan bat, şu kadar ısı ver, şu kadar ışık ver.
Aklı yok. Tıkır tıkır çalışıyor. Allah'ın kanununa bağlı. Ama sen insan, sen özel bir varlıksın. Sana ben değer verdim. Sana akıl verdim. Sana irade verdim. Sana iyiyi kötüyü gösterdim. Sen hayvan gibi sopayla bir yola gidilecek varlık değil. Sen düşünerek, taşınarak, bilerek, bilinçli, şuurlu bir şekilde bu dünya hayatını yaşayacaksın. Hadi bakalım. Ama insanların bir kısmı hayvan gibi, ben hayvanım diyor. Orhan Veli'nin bir şiiri var, Böcekler, kısa bir şiir. Düşünme, arzu et sade. Bak, böcekler de böyle yapıyor. İnsanı böcek seviyesine, insanı haşerat seviyesine indiriyor. Eksistansiyalist felsefe, daha evvel zevk felsefesi. Bu filozoflar düşüne taşına bunlar insanlara marifet diye sunuyorlar. Öleceksin, yok olacaksın, bir daha da geri dirilmeyeceksin. Vur patlasın, çal oynasın, ye iç eğlen, dünyadan zevk al, bir daha mı geleceksin? Allah'ın verdiği aklı kullanmıyor. Gönderdiği kitabı okumuyor. Peygamberi dinlemiyor. Öldükten sonra dirileceğine de inanmıyor. Ne yapalım? Allah böyle dilemiş. Dileseydi hadi hepiniz Müslüman olun derdi. Herkes Müslüman olur. Ama o serbest bırakmış. İşte küfür yolu, işte İslam yolu. Buyurun hangisine giderseniz. Burada ödül var İslam yolunda. Burada cehennem, ceza var. Siz bilirsiniz diyor Allah-u Teala. Şimdi biz her ne kadar bir insan olarak bunların kafir olmasına üzülüyoruz. Çünkü yaptıkları yüzünden biz de acı çekiyoruz. Dünyayı fesada vermeleri yüzünden biz de acı çekiyoruz, ızdırap çekiyoruz. Ama elimizden de bir şey gelmez. Allah Celle Celaluhu Erhamur Rahimindir. Ondan sonra en merhametli insan olarak Hazreti Muhammed'dir. Yeryüzünde kafir kalmasın diye gece gündüz çırpınırken dur diyor Allah-u Teala. لَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ. Neredeyse kendini helak edeceksin. Yapma peygamberim. Yapma Habibim. Senin vazifen davet etmek, tebliğ etmek, anlatmak. Anlattın mı? Gerisini bırak. Hidayet vermek bana ait. Aklını kullansın, Müslüman olsun. Olmuyorlar diye üzülme. Üzülme. فَلَا تَسَبْ نَفْسُكَ عَلَيْهِمْ حَسَرَاتٍ. Hasret çekme Müslüman olmuyorlar diye. Üzüntü çekme yani. Kendine kahretme, perişan etme. İnna Allaha alimun bima yasnaun. Yaptıklarını biliyor. Niye düşünmüyorlar? Allah Celle Celaluhu elinde kitabı, bu dünya yolculuğunu kitapla beraber yaşamayı hepimize nasip-i müyesser eylesin. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.